Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşlarına nasıl yavru alınır, nasıl daha sağlıklı yavru alınır ondan bahsedeceğim kısaca. Kısa ve hızlıca arkadaşlar. Burası benim küçük evde üretimhanem. dört takım kuşum var şu anda. dört tane yavrum var. Şöyle göstereyim. Bakın dört adet yavrum var. Gayet sağlıklılar. Tüyleri çıkmaya başladı. Kanat hareketleri falan başladı. dört adet yavrum yumurtam var. Onu da göstereyim şöyle. Yeni yumurtam ve en sevdiğim çiftimden. Bakın arkadaşlar, biri Rainbow, diğeri İngiliz. Burada bir çiftim daha var. Şöyle görebilirsiniz. Bunlar da yumurtada. Yumurtada derken yani yeni eş tuttular. Yakında çiftleşecekler. Bunlar ise çifti ama ayırdım. Hiç çiftleşmiyorlar. Sadece dur-, tünekte duruyorlar öyle. Ötüyorlar. Yani hasta değiller ama çiftleşme de yoktu. Ben de ayırdım onları bir süre böyle. Bir süre yalnız dursunlar on on beş gün. Ondan sonra tekrar birleştireceğim. Olmadı başka, e, kuş da birleştireceğim. Başka eş alacağım ikisine de. Şimdi arkadaşlar bunları muhabbet kuşundan nasıl yavrularız? Kolay. Çok basit. Öncelikle geniş bir kafesiniz olacak arkadaşlar. Bakın bu kafes altmış beş santim, kırk beş santim, kırk beş santim. Hani en, en küçüğü kırk beş santim. Yuvalıklar büyük olacak arkadaşlar. Bakın bu, bu şekil. Bu benim ilk aldığım yuvalık olduğu için biraz küçük. Yani şu şekil büyük olacak arkadaşlar yuvalıklarınız. İçinde kaplı olursa güzel olur. Neden? Bakın hemen göstereyim. Bakın. Bu talaş çok kirleniyor arkadaşlar. Onu, e, yavru tuvaletini yaptığı için onu değiştirmeniz gerekiyor. Yani üç dört günde bir. Yani çekmeceli olursa, içinde kap olursa döküp yenisini tazeli koyabilirsiniz. Yoksa böyle içindeki pislikleri almak biraz zor oluyor. Şimdi arkadaşlar kafeste ne olmalı? Kalamar yemi bir, gaga taşı, mineralli blok, yani olursa daha iyi. E, kum, kuş kumu, yemlik arkadaşlar. Benimki otomatik yemlik hepsi. E, otomatik yemliği tercih ederim. Güzel oluyor. Güzel bir yuvalık. Geniş, ferah. Su. Yani mutlaka olmalı arkadaşlar. Bu arkadaki e, ballı kraker ama gerek yok. Onu ben e, yemi kiloluk almıştım. İçinden çıktı. Hediye olarak iki tane. Ben de oraya taktım. Onun haricinde başka kuşların olması gereken dediğiniz, yani kalamar kemiği mutlaka olmalı arkadaşlar. Yani mutlaka. Bakın olacak ki kuşunuzdan yavru alasınız. Ayrıca şu şekil bakın arkadaşlar, şöyle bakın markasına da kızıştırıcı arkadaşlar. Yani işe yarıyor mu? Yarıyor. Yani üç çiftimde ben kuşları alalı iki üç ay oldu. Yani dört ay falan oldu. Yani beş ay desek bile yani çok uzun bir süre değil bence. dört yavrum, dört yumurtam var şu an. Bakın şöyle eş tutmuş bir takımım var. Bakın. Gayet güzel eş tuttular. Yani bir hafta on güne yumurta gelir diye düşünüyorum. O yüzden onların sularını B vitamini kattım. Özellikle B, A ve C vitamin takviyesi yaptım ve yumurta maması da verdim.
Ee, yani bundan olması gerekli arkadaşlar. İdeal bir kafes nasıl olur? En güzel kafesim bu arkadaşlar. Neden? Bakın güzel taban ızgarası var. Bakın zeminin güzelliğini görüyorsunuz yani. Kir olmuyor. Bunda taban ızgarası yok. Böyle pislik içinde oluyor, eşeliyor vesaire, böyle toz oluyor. O yüzden e, bunların yavrularını aldıktan sonra, hani yeme düştükten sonra ayıracağım ayrı bir kafese. Ve bu kafesi söküp zeminini tel ızgarayla aynı şekilde tel ızgara yapacağım. Bunu yaptım. Bakın bunu da yaptım. Bunun şu an ızgarası yok. Şu üç kafesi arkadaşlar taban ızgarası yapacağım. Neden? Temizlik açısından çok güzel oluyor yani bakın. Yani gayet düzenli. Şöyle kirleri istemiyorsanız, yani zemin evinizi kirletsin istemiyorsanız taban ızgarası olmalı. Şart. Suyunu her gün günlük taze veriyorum. Bakın arkadaşlar. E, dört yavru var. Bu suyu her gün doldurmak zorundasınız çünkü içiyorlar yani. dört altı tane kuş var bu kafeste. altısı da yani altı kuş bir günde tüketiyor suyu. Onu her gün değiştiriyorum. Diğerlerini iki günde bir değiştiriyorum. Taze su her zaman iyidir. Ee, onun haricinde yuvada olması gereken yani ekstra bir şey yok. Çift tünek ideal yani. Kafesiniz büyükse çift tünek olsun. Neden? Kuş bir zıplasın ya. Bir zıplayacağı mesafe olsun. Bu bunda tek tünek kırk beş santim olduğu için. Ama büyük kafeste zıplayacak kadar olsun yani altmış santim ise. Çünkü hani üretim kafesinde yani diyorlar hani tek tünek olsun daha iyi eş tutuyor vesaire ama çift tünek her zaman iyidir bana göre. Hani bakın böyle kanat çırpabilsin kuş arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Yani bu kanat çırpmaz, çırpan kuş demek bence sağlıklıdır demek. Neden? Enerjik bu kuş demek. Yani enerjisini atıyor arkadaşlar kanat çırparak. Böyle şu şekilde durgun değil. Yani hasta değil bana göre bu kuş. Yani yani dış görüntü olarak biz, biz gayet düzgün, tüyleri vesaire ama çiftleşmediler. Bakın bu kuşun kuyruğu yok. Hani görüntü olarak biraz hani güzel durmuyor kuş. Yani küçük duruyor. Tüyleri yok gibi duruyor ama eş tuttu yani arkadaşlar. Hani bu ikisi gibi yapmadı. Bu da jumbo kırığı ama gagasında küçük bir yara var. Ne olduğunu çözemedim bir türlü. O aldığımdan beri var. İnşallah geçer. Bakın. Dişi erkek yumurtaya beraber yaptılar şu an. Şöyle bakın, görebilecek misiniz? İçeride yatıyorlar. Erkek çıktı. İnşallah dört yumurta var şu an. Yarın beşinci yumurtanın gelmesi lazım. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Yani küçük bir üretimhanem. Şöyle göstereyim. Ee, şurayı görüyorsunuz. Deliklerinden deldim arkadaşlar. Büyük bir salman var. Şöyle seksene altmış olması lazım. seksen uzunluk, altmış yükseklik olması lazım. Tam bilmiyorum. Biraz daha büyük de olabilir, küçük de olabilir. altmış santimde genişliği olması lazım. Yani büyük bir salma.
Ne yapacağım? Ona üç tünek takıp çıkan yavrularımı, yeme düşen yavrularımı ona koyacağım. Güzelce gelişsinler. İşlerinden hoşuma gidenleri, sevdiklerimi kendime ayıracağım. Diğerlerini sahiplendireceğim arkadaşlar. Ve dediğim gibi yani şuraya bir kafes, bir çift, şu alta bir çift, şu alta bir çift. Yani altı yedi takım gibi bir kuş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani altı yedi on takıma çıkarabilirim. O da daha ileride, yani yaz gibi, Mayıs, Nisan gibi. Ama şu an takım arıyorum. Yani takım bulursam bir takım daha alacağım yani şuraya. beş takım yapacağım. Bunlar da bir takım olacağı için yani bir takım da buraya olacak. altı, yedi, sekiz takım bu duvara ayıracağım. Buraya da salmamı takacağım. Bu şekil keyif köşem arkadaşlar, bakın. Elektrik süpürgem sürekli çekmek zorundayım. Bu da benim koltuğum. Böyle oturuyorum. Bütün gün kuşlarımı izliyorum hani. Huzur verdiğini düşünüyorum ben. Hani sizi bilmem ama ben kuşları çok sevdim. Hani önceden yani küçükken liseye giderken falan da kuş besliyordum. Ama öyle yavrulamak vesaire için değil. Yani tek şöyle bir kafesim oluyordu. Tek kuş bakıyordum ama son zamanlarda hani dört beş aydır hoşuma gitmeye başladı bakmaya. İnternetten araştırıyorum, videolarını izliyorum. Üretici arkadaşları sosyal medyadan takip ediyorum vesaire. Kuşlar için güzel oluyor. Bakın arkadaşlar. Anne biraz işte böyle hani yavrudan çıktıktan sonra, hani yavru aldıktan sonra anne bir hafta on gün dinlendirmek gerek. Neden? Halsiz oluyor. Tüyleri böyle hani görüyorsunuz. Bakımsız oluyor biraz hani. Kendiyle ilgilenemiyor. Yavrularıyla ilgileniyor sürekli. Bir beş on gün dinlendireceğim onu ayrı bir kafeste tek başına. Ondan sonra tekrar eş atacağım. Hani bu şekilde arkadaşlar. Bu e, mineral bloklar benim e, pet shopçu arkadaşım kendi yapıyor. Kendi yaptığı bloklar. Bakayım var mı burada arkadaşlar? Varsa göstereyim. En fazla bu şekil. Paketteydi. Bu da ben çıkarmışım pakette. Kendi döküm yapıyor yani. Kendi üretiyor. Ben de ileride üretmeyi düşünüyorum bakalım. Bakın arkadaşlar, kalamar kemiğin önemi. Kuşlar seviyor. Sağlıkları için önemli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, muhabbet kuşunu nasıl üreteceğinizi, muhabbet kuşunu üretmenize gerek yok arkadaşlar. Siz kaf-, güzel bir kafes alın. Kafesinizde her şeyiniz olsun. Yemliğiniz, kalamar kemiğiniz, kakadaşınız, kumunuz, yuvanız, her şey hazır olsun. Gerisine karışmayın arkadaşlar. Gerisi onlarda. Gerisini onlar halleder zaten. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.